Mehmet Şimşek çok büyük bir başarı ortaya koydu. Ee, o başarı da şu, Nebati'yi bile aratıyor. Yani öyle bir ekonomi düşünün ki Nurettin Nebati'yi aratan bir ekonomi yönetimi olsun. Mehmet Şimşek bu konuda çok başarılı. Enflasyon hiçbir şekilde durdurulamadı. Döviz Mehmet Şimşek görevi devraldıktan sonra yüzde yüze yakın artmış vaziyette. Hatırlarsanız önceki Mayıs seçiminden önce dolar on yedi on sekiz liralardaydı. Şu an otuz iki otuz üç liralarda. Yani bir otuz altı olduğunda yüzde yüz artış olmuş oluyor. Bu hükümet devirir. Dünyanın neresinde olsa hükümet devirir. Ama biz bu yüzde yüz artışları çokça gördük. Yani bir liradan aldıkları doları şu anda otuz üç liraya getirdiler. otuz üç katına çıkmış bir dolar var. yüzde üç bin artış gibi bir şey oluyor. yirmi yılda daha büyük bir başarı ortaya konamazdı herhalde. Ki Mehmet Şimşek bunu başarmış oldu. Burada rakamlarla değerlendirmeye kalktığımızda da şöyle bir şey var. Bugün Cumhurbaşkanlığı Kalkınma Ofisi'nin verilerine baktığımızda Türkiye'de iki bin on yedi yılında üç milyon hane yardıma muhtaç hane olarak sosyal yardımlardan faydalanıyormuş. Bugün itibariyle iki bin yirmi üç yılı sonu itibariyle bu hane sayısı üç milyondan beş milyona kadar dayanmış. dört nokta dokuz milyon. Yani yüzde elli iki civarı bir yardıma muhtaç hane sayısında artış var. Toplumu adeta dilenir hale getirmiş bir ekonomi yönetiminden bahsediyoruz. Hükümetten bahsediyoruz. Bu tablo tabii çok içler acısı, çok kötü bir tablo. Kamuda tasarruf yapalım, dolayısıyla ekonomimiz düzelsin. Güzel, e, kamuda tasarruf yapıp ekonomiyi düzeltebilirsin ama en son kamuda tasarruf çağrısını Sayın Cumhurbaşkanı yapmıştı. iki bin yirmi bir yılında kamuda tasarruf genelgesi yayınlayıp araçları satalım dedi. Elimizdeki fazlalık araçları satalım dedi. iki bin yirmi bir yılında. iki bin yirmi ikide bil bakalım ne oldu? Kamudaki araç sayısı arttı. <laughs> Yani bunların kamudaki tasarruf anlayışı bu. Nitekim Sayın Diyanet İşleri Başkanı da biliyorsun A altı aracını kamuda tasarruf çağrısı kapsamında satılığa çıkardı, verdi. Ama yerine ne yazık ki bir yeni bir A sekiz aldı. Ki A sekiz de onun getir götürünü yapar. Yani o S'ten aşağı kesmez kendisini. Dolayısıyla yani bunlar hikaye işler. Kamuda tasarruf yapacaksan ciddi bir tasarruf yapacaksın. Kamuda tasarruf yapacaksan Cumhurbaşkanı filosundaki on üç uçaktan tasarrufa gideceksin. Saray bugün, saray her dakika başına bir asgari ücret harcıyor. Yani bir asgari ücretli vatandaşımız bir ay boyunca çalışıyor ve bunu saray bir dakikada harcıyor. Günde altmış dakika, yirmi dört saatten kaç dakika oluyor? bin beş yüz dakika civarı yirmi dört saatte dakika var. Her gün bin beş yüz vatandaşın emeği sarayın harcamalarına kanalize edilmiş, harcanmış oluyor. E şimdi kamuda tasarrufu nerede arıyorsun? Kamuda tasarruf dediğin senin çağrı yapmanla veya bir yerlerde giderleri kısıp sarayın giderlerini arttırmakla, uçak sayısını arttırmakla, yüzlerce araçlık konvoyla e, yapabileceğim bir tasarruf değil. Kamuda ciddi bir tasarruf yapılması lazım. Schengen bölgesinin veya dünyanın başka bir bölgesinin bize vizesiz seyahat imkanı tanımasını ben çok imkan dahilinde görmüyorum. Uluslararası kaçakçıların, uluslararası mafya liderlerinin Türkiye'de cirit attığı bir ortamda, milyonlarca sığınmacının e, kaçak bir şekilde yaşadığı bir ortamda, hatta pasaportlandırıldığı bir ortamda, dört yüz bin dolara herhangi birine, sokaktan geçen birine vatandaşlık sattığınız bir ortamda diğer ülkeler sizin vatandaşınızı e, kendi ülkesine serbest dolaşım hakkı çerçevesinde almaz. Yani bu çok e, hayali bir beklenti olur. E, dolayısıyla e, Türkiye'nin e, bunu çözebilmesinin tek bir yolu var. Gerçekten düzgün bir yönetim anlayışı ve bu düzgün bir yönetim anlayışının yanına vatandaşına değer veren, vatandaşlığını ayrıcalıklı hale getiren bir yönetim ortaya koyabilirsek problemi çözebilmiş olabiliriz. Ve burada biz her zaman e, nerede arıyoruz vatandaşı itibarını? Yöneticilerin itibarında. Yani Sayın Cumhurbaşkanı da biliyorsun ne diyor? İtibardan tasarruf olmaz. İtibardan tasarruf ne? Bin odalı saray, onlarca uçak filosu, yüzlerce araç filosu. Ama devletin itibarı yöneticisinin itibarıyla ölçülmüyor. Bakın dünyada itibarlı devletlerin vatandaşları zengindir, alım gücü yüksektir. Vatandaşlarının zengin olduğu devletlerin yöneticileri zengin değildir. Bak vatandaş zengindir, yönetici orta hallidir. Bizde yönetici zengin, vatandaş orta halli bile değil. E dolayısıyla bu bizi itibarsızlaştırıyor. İtibardan tasarruf etmeyeceksek vatandaşın itibarını yükselteceğiz. on bin liraya emekli maaşı bu ülkede var. on bin lira dediğimiz para Avrupa'da, Almanya'da e, çocuğu olan bir aileye çocuk yardımı olarak veriliyor. on bin lira. Çocuk yardımı on bin lira veriyor. Evsize git evde otur diye kira yardımı yapıyor. Bize bir ay boyunca geçinsin diye e, çalışıp emeğini ortaya koyan asgari ücret diye verdiğimiz parayı Avrupa'da evsize veriyorlar. E şimdi vatandaşın itibarı nerede? Ama yöneticilerimize baktığında itibarlarında tabii ki hiçbir sorun yok ne yazık ki.